Sevgili İbrahim abi, bir Trabzonlu olarak da e, Karadeniz çocuğusun haliyle Ekrem e, Başkan için ne düşünüyorsun?
Vallahi Ekrem Başkan için ne düşünüyorum biliyor musun? Çok güzel şeyler düşünmüştüm.
Evet.
Ekrem Başkan benim hemşerimdir.
Evet.
Onu fazla eleştiremem. Ama bir şeyler söylemek durumundayım. Trabzonlu dümdüzdür. Herkese göre dümdüzdür. İyi ki Türkiye'de Trabzon vardır. E, fakat Ekrem İmamoğlu'nun e, kanaatimi soruyorsun herhalde.
Evet, evet.
Ekrem İmamoğlu maalesef eve, evine gidiyor.
Eve gönderiyor.
Hiç şansı yok, ev, evine gidiyor. Söylediklerimde bugüne kadar çıkmayan bir tane. Ben müneccim değilim, ben e, falcı da değilim. Ama ben bir kamuoyu araştırmacısıyım. Ben halkın içindeyim. Ben halkın e, söylediklerini söylüyorum.
Yani hislerini konuşuyorsun şu anda.
Milletin, milletin hissini konuşuyorum.
Evet.
Kendi hissimi de yanına koyuyorum. Ekrem Başkanımız seçilirken çok arzulamıştım, çok istemiştim. Hatta dua etmiştim. Ama ve lakin Ekrem Başkanımız İstanbul'da evine gidiyor.
Peki orayı biraz daha açar mısın? Sebep ne mesela? Eve gitme sebebi.
Sebep ne biliyor musun?
Evet.
Yalan söyle, yalancılar, ajanslarının söylediği yalanları millete söylemek. Bir Trabzonlu her şey yapar ama yalan söylemez.
Güzel. Güzel. Yani bu bundan dolayı sen.
İkinci sebep, ikinci sebep ee, cezaevindekilere selam göndermek.
Evet. Bu da tepki yapıyor.
Evet, ha, e, halkın en büyük tepkisi bunlar. Üçüncü sebep, üçüncü sebep var. Ee, sürekli engellendiğini söylüyor. Trabzonlu engellenmez. Trabzonlu'nun yolunu kimse kesemez. Birilerinin gazına geldi. Onlar e, büyüklerle tartışma olmaz. Mustafa Sarıgül Türkiye'de en büyük örnektir. İstanbul'da hükümet başkaydı, Şişli Belediyesi başkaydı ama Kadir Topbaş en büyük hizmeti ona verdiğini bana söyledi.
Süper. O zaman demek ki Trabzon'un engeli yok.
Trabzon'un engeli yok.
Bravo. Yani sağcı solcu fark etmiyor.
Hayır efendim.
Evet.
Zaten Ekrem İmamoğlu sekiz yüz, sekiz yüz bin oy farkını AK Partililerden aldı ama onları unuttu. Bir avuç, bir avuç insana hizmet etti. Millet de bunu gördü. Benim hemşerimi millet affetmiyor şu anda. Bilgisi olsun.
O zaman diyorsun ki e, Murad'a da kavuşacağız diyorsun.
Vallahi Murat, Murat'a, Murat'ın yaptığı vaatlerin yarısını Murat yapsın, burada çoktan İstanbul kavuşmuş.
Süper.
Yaptığı vaatlerin yarısını yapsın, yarısını.
Murat Murat'ın Murat'ın e, bu rehavette olmamalı.
İbrahim abi çok teşekkür ediyorum.
E, Murat Başkan'a bir tavsiyem de var. Herkes de elini sıksın Hasan Celal Güzel gibi.
Süper.
Herkese, beni, beni dinleyen herkese saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.
Eyvallah abi, çok güzel deneyimin, tecrüben çok güzel. Çünkü bir ustad diyor ki deneyimli, tecrübeli insanları dinleyin diyor.
Ben bundan sonra siz aracınızda Türkiye'ye bir şey söylemek istiyorum.
Şimdi mi sonra mı?
Şimdi, şimdi siz, e, çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Söyle. Söyle abi.
Bütün başkanlar, ilçe başkanları, hatta partinin başkanları, ilçe belediye başkanları, büyükşehir belediye başkanları, il başkanları, Genel Merkez Sağlık Bakanlığı'nda kurulan bilim kurulu gibi bilim kurulu kurmak durumundadır. Siyaset çok çirkinleşmiştir. Onun için e, ak- akıllı, tecrübeli, kariyer sahibi insanlar siyasete girmek istemiyor ama danışmanlık yaparlar. Bilim kurulunda e, Türkiye'nin sorunlarını dile getirerek mutlaka faydalı olurlar diye düşünüyorum.
Yani yaşlı değil ama adamların tecrübesi var.
Tabii, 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 aynen öyle.
Değil mi? Süper. Abi harika, senin gibi düşünüyorum. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Trabzon iyi ki var.
Sana da kolay gelsin, sana da başarılar diliyorum.
Sağ olasın, sağ olasın.
Sağ ol.